Değerli yetkililer, ben Aydın Yenipazar Çulhan köyünde çiftçilik yapıyorum. Çiftçilik benim dede baba mesleğim. Ben aynı zamanda Aydın Yenipazar Tarım Kredi Kooperatifi ortağıyım. Dedem ölene kadar ortaktı. Şu anda babam 67 yaşında, o da Tarım Kredi Kooperatifi ortağıdır. Şimdi bizim bu kooperatif son annemizden kalan tarlamızı bizim gözyaşımıza bakmadan satacağını söylüyor. Malum dünyada ekonomik kriz var. Bu kriz Türkiye'de tarım kesimini vurmuştur ki bu sıkıntı bir yıllık sıkıntı değildir. Türk köylüsü 7-8 senedir gerçek anlamda ekonomik sıkıntı içerisindedir. Girdiler çok yüksek, ürün para etmiyor. Bugün mazot 4 TL'ye yaklaşmış. Bir çuval gübre 65 TL, bir çuval hayvan yemi 45 TL, 1 kilogram saman 1 TL'dir. Bunun yanında 1 litre süt 80 kuruştur. Geçen sene 60 kuruşa buğday sattık. Bu sene 55 kuruştur. Geçen sene 61 kuruşa mısır sattık. Bu sene 56 kuruştur. Domates son 5 yıldır 40 kuruştur. Pamuk artık ekemiyoruz. Son 7 yıldır aynı fiyat. Geçen sene 6 veya 5 bin lira olan buzağılı inek bu sene 2 bin liradan alıcı bulamıyor. Geçen sene bir kuzulu koyun 600 TL. Bu sene bir kuzulu koyun 400 TL'den satılmıyor. Şimdi bana Yenipazar Tarım Kredi Kooperatifi 24.000 TL borcum var diye ihbarname gönderdi. Ana para borcum 14.5 bin lira. Yani yaklaşık 10.000 TL faiz işletiliyor. Ben yıllardır girdiler yüksek, ürün para etmez sarmalından 30 dekar tarlamı sattım. En son annemizden kalan tarlamızı da 7 Ocak 2013'te kooperatife ipotekli, yarı fiyatına satılacak. Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanına ve müdüre ben tarlamı satmayın, ben üretmeye devam edeyim, yeni protokol yapalım, bana zaman verin, 2 senede borcumu kapatırım. En azından faizi durdurun. Bu ülke için üreten çiftçinin gözyaşına bakmadan satacaklarını söylüyorlar. Köyümüzden 60 yaşındaki Sabahattin Özdemir aynı zamanda Yenipazar Tarım Kredi Kooperatifi ortağıdır. Köyümüzdeki Beylik mevkiindeki 10 dekar sulu, iyi verimli tarlasını 32.000 TL'ye kooperatif icrada sattı. Alan kişiler, artık bu kişilerin adını Rabbim bilir, bir hafta sonra köyden bir başka birine 52.000 TL'ye sattı.
Sabahattin Özdemir abimiz borçtan dolayı 7 ay hapis yattı, taahhüt vermediğinden dolayı. Zaten abimizin hapislerde sağlığı bozulmuş, üstüne üstlük hapisten çıkınca kooperatif tarlasını elinden alıp yarı fiyatına sattı. Şu anda Sabahattin Özdemir'in ve çocuklarının gözyaşı dinmiyor. Benim siz yetkililerden talebim bu acımasız gidişe bir dur deyin. En son biz Türkiye'nin en büyük ailesiyiz diyen bizim kooperatifimizin yapması bizi hem maddi hem de manevi olarak bitişe götürmüştür. Tarım Kredi Kooperatifi bu tarla satışlarını durdurmalı, borcumuzu ödemek için protokol yapıp zaman vermelidir. Ekonomik sıkıntılar devam ederse önüne geçilemez, daha büyük sosyal patlamalara neden olacaktır. Rabbim zorda olan herkese yardım etsin. Saygılarımla. Bekir Keskin, Çulhan Köyü, Yeni Pazar, Aydın. Okuduğumuz bu mektup Çine Gündem'e ulaştığında Çine Gündem ekibi bir yandan mektubu kaleme alan Bekir Keskin'e ulaşmaya çabalarken bir yandan da mektubu yayınlama hazırlıklarına başladı. 3 gün geçti. Mektup yayına hazırdı. Evet, mektubun içeriğinin doğru olduğu teyidini aldık. Ancak bir türlü Bekir Keskin'e ulaşamadık. Şimdi artık Bekir Keskin'in akıbetinden açıkça endişe duyuyoruz. Öncelikle Bekir Keskin'i bulmak ama daha da önemlisi onun ve milyonlarca üreticinin haciz icra kıskacında yaşadığı bu ağır insani yıkımın önüne geçmek için bir şeyler yapma sorumluluğu duymanın bu coğrafyayı, bu toprakları seven herkesin boynunun borcu olduğuna inanıyoruz.